Dev Alex'in gizemini çözdüğümüzün önceki bölümünde. Su altı yerini incelerken bir delik buldum ve atladım. Ardından koridor tarzı bir yerdeydim. Yanımda sandık duruyordu. Karşıma gözleri erimiş siyah bir varlık vardı. Sandığın içinden ise garip bir kılıç çıktı. Onunla onu öldürdüm. Sağımda bir oda vardı. İçine girdim. İki adet sandık vardı. İlk sandıkta su şişeleri mevcuttu. Diğer sandığa baktığımda 000 FNF adlı deneklerden düşen gaz gözyaşına ihtiyacımız olduğunu söylüyordu. Yani bir kitap vardı. Diğer odaya girdim. Çerçevelerle garip iksirler vardı. Ve çerçevenin içinde kitap. Kitabın içinde deneyimin sonucunda erimiş gözlü, siyah görünümlü zehirli varlıklar klonlanarak dünyaya salındı ve bunu düzelt ve doktor odalarını kontrol et yazıyordu. Önümde taş duvarlar vardı. Kırdığımda tekrar o denekler vardı. Onları öldürüp sandıkları açtım. İçinden gast gözyaşı çıkmıştı. Şifreyi çözüp köye gittim. Köyün denirmeyinden aşağı indim ve bir mahzendeydim. Orayı inceledim ve yanımda duran vagonla ilerlerken ekranımın sol köşesinde Doktor Allen vardı. Gerçekten diyorum, bu dünyada garip, kodlanmış veya script eklenmiş varlıkları bu bölümde ispatlamış olduk. Doktor Allen şu an ekranınıza çıktığı gibi sol üstte duruyordu. Sol üst köşede duruyordu. Vagondan indim ve bir garip varlık ve garip karanlık bir mahzende tekrar o erimiş gözlü denek 0001'ler ile savaşıp reaktörün oraya geldim. Bir anda şalteri çektim, şimşekler çarpmaya başladı. Ve sohbette deleted, Türkçesiyle silindi yazısı çıktı. Ardından reaktörün yanında çerçevenin içinde bir kitap vardı. Kitabı aldım. Orada ben Wilson, Giant Alex kaçırıldı. Köyü bul, yanıma gel. Beraber deney yapacağız yazıyordu. Şimdiden bu efsane manyak videoya hoş geldiniz. Videoya geçmeden önce alttan kanalıma abone olup bir de like atmayı kesinlikle unutmayınız. Kesinlikle sizi hiçbir şekilde yormaz. Bir abonelik, bir like. Ben bu videolar için emek harcıyorum. Siz emeğimin karşılığı olarak bunları yaparsanız çok sevinirim. Bu video tam 50 like bekliyorum. 50 like gelirse part 5'i kapınızda olacak. Abone olduğunuz gibi isminizi ekranda gösteriyorum. Evet, şu anda Giant Alex'in part 4'ü ile karşınızdayım. Biliyorsunuz ki önceki bölümde videonun başında anlattığım gibi giriyorum. Tekrardan giriyorum. Yani bu gibi şeyler modsuz bir şekilde nasıl oluyor ben hala anlamış değilim. Önceki bölümde ne yapmıştık? Burada bir dakika. Burada bir olay vardı. Olayda gördüğünüz gibi burada bir tane reaktör vardı. Bu reaktörü önceki bölümde çektik. Çektikten sonra şurada bir tane kitap vardı. O kitabı da aldık ve içinde yazanlar seni köyde bekliyorum. Yani köy şu an yukarımızdaki. Şu yukarı çıktığımızda köyde oluyor. Bir dakika, ben her şeyi alayım. Burada önceki bölümlerde Bir de söylemeyi unuttum. Buradaki önceki bölümlerde burada Doktor Allen gözükmüştü. Bilmeyenler için. Önceki bölümü yukarıdan çıkan kartlarda izleyebilirsiniz. Şu an buraya replay de geldi. Önceki bölümde gözükmüştü. Ve oradan dümdüz bir şekilde bakıyordu. Vallahi bu nasıl olmuş hala idrak etmemiş değilim ve şu an korka korka oynuyorum. Buraları kırıp kırıp çıkacağız. Buradan böyle kolayca çıkabiliriz. Hala anlamamış değilim. Bir dakika, böyle bir taktik var aslında. Hayda, nasıl yapacağız burayı? Tam buraları kırıp yapabiliriz. Buraları kırıp yapabiliriz. Önceki bölümde buraya girmiştik zaten ve burası aşırı bir şekilde karanlık. Ve ekstradan yanımıza blok almamıştık. Envanteri düzenledim zaten videoya girmeden önce. Her şey yerli yerinde. Oo! Lan yine gelmiş bunlar. Bir dakika, bunların yüzü farklı. Bunlarla <laughs> yeni denek mi acaba? Bir dakika, bir dakika, bunların yüzü farklı. Yüzü farklı lan bunların. Bunların yüzü farklı. Dostlarım, bunların yüzü farklı, bir dakika. Bunların yüzü farklı, bir dakika, bunların gözleri... Bu kim? Doktor Wilson bu mu lan acaba? Doktor Allen, şu an Doktor Allen karşınıza çıktı. O bize vagonların orada gözüken kişi. Bu kim? Doktor Wilson bu olabilir, bir dakika. Etrafta biraz daha vardı bu varlıklardan. Başka var mı? Başka. Çerçeve. İngilizce yazı yazıyor. Evet, şu an çeviriyorum fotoğrafı. Ben Doktor Wilson. Gördüğünüz kişi. Dev Alex'i kaçıran kişi, tren yolculuğunda gördüğün Doktor Allen demiştim. Size demiştim. Diğer ki bir tane daha sayfa var. Sana onu öldürme görevini veriyorum. Ve Dev Alex'i kurtar. Dostlarım, her şeyi anlatıyorum. Buradaki yatan kişi kim biliyor musunuz? Doktor Wilson. Ve şu an bir tane daha bir kez daha replay geldi. O replay'de gördüğümüz kişi Doktor Allen. Ve bize şu yerde yatan buradaki yerde yatan doktor diyor ki Doktor Allen'i öldürmen gerekiyor. Ve Dev Alex'i kurtarman gerekiyor. Bilmiyorum. Etrafta biraz daha bu varlıklardan var diyecektim. Ve bunlar ne bu arada? Bunlar gümüşçün bloğu. Bunlar gümüşçün bloğu. Tamam.
Bir tane daha kitap var. Look at the world's name. Dünyanın ismine bak diyor. Dünyanın adına bak. World 2653 44. Tamam. Tamam. 2653. Tekrardan anlatıyorum anlamadıysanız. 2653 Y44 16. Bu dünyanın adındaki koordinat. Tekrardan replay geldi. Dünyadan çıktık ya. World 2653 44 16. Pardon. 44 416. Bu gideceğimiz koordinat da oraya gösteriyor ve oraya gitmemiz gerekiyor. Bunun için de buradan ilerlememiz gerekiyor. Yani az önce yattı, yani yatarken gördüğümüz kişi Doktor Wilson. Bize tren yolculuğunda gördüğümüz kişinin adı Doktor Allen. Ve bizim Doktor Allen'i öldürmemiz, Dev Alex'i kurtarmamız gerekiyor. Bu bölümde bunları yapacağız. Bu bölümde sadece bunları yapmak istiyorum. Çünkü ne olur ne olmaz Doktor Allen bir kahpelik yapmış. Kahpelikte Dev Alex'i kaçırmış. Ve Doktor Wilson'ı büyük ihtimal öldürmüş. Çünkü Doktor Wilson yerde kanlı bir şekilde yatıyordu. Belki Doktor Wilson ölmeyebilir. Ölmezse onunla beraber daha deney yapacaktık. Önceki bölümde bilmeyenler için Doktor Wilson bizi köye çağırmıştı. Ve köyde de beraber deney yapacağımızı söylüyordu. Fakat az önce köye geldiğimde yatmış bir şekilde görüyordu. Yani Doktor Allen, hepimiz emin olabiliriz ona. Buradan ilerleyeceğiz. Şimdi o Doktor Allen'in ölüm vakti bizden gelecek. Bize bir görev verildi. Görevde de Doktor Allen'i öldürmemiz gerekiyor. Ve ben bunu yaparım. Çok basit. Önceki bölümde zaten bayağı güzel izlenmeler geldi. Bayağı güzel like'lar da geldi. Ama videolarımızın izlenmeleri az. <clears throat> Gerçekten arkadaşlarınızla paylaşmayı, özellikle veya özellikle, özellikle veya özellikle tek istediğim sizden like ve abone. Ve yorumlara fark etmediğim her şeyi yazabilirsiniz. Buradan gitmemiz gerekiyor. Acaba bir dakika, bizi mezarlığa da götürebilir. Çünkü biliyorsunuz ki mezarlık da vardı bu oyunda. Hadi bakalım, bismillah. Nereye gideceğimizi ben de bilmiyorum dostlarım. Ama Doktor Allen'i bulmamız, Dev Alex'i kurtarmamız lazım. Bu bölümde bunları yapacağız. Bu ne lan? Bir dakika, tuş takıldı. Bu ne oğlum? Düştüm. Bura nere lan? Mezarlık. Mezarlık. Burası %100 mezarlık. Burası %100 mezarlık. Allen. Allen. Allen yazıyor.
Brian. Burada ne yazıyor? Wilson. Alex. Steve. Tam ben burayı biliyorum. Mezarının altı olmayanlar ölü. Mezarın altı olmayanlar ölü. Yani kapalı olanlar ölü. Olmayanlar kaçmış demek. Dev Alex harbi yok. Gerçekten diyorum, Alex'in mezarında kimse yok. Wilson'un mezarı da kapalı. Ölü kişilerin mezarları kapalı oluyor. Allen. Bu şerefsiz, bu kaçmış. Bir de Brian. Büyük ihtimal Herobrine. Allen'in mezarının altında bir şey olabilir. Alex'in mezarında zaten bir şey yok. Steve'in mezarına bakalım. Kimse yok. Etrafa bakayım. Birkaç tane daha mezar olabilir. Köşelerde bir yerde böyle. Koordinat. Bir dakika, koordinat var burada. Nasıl ya? Koordinat var. Ya burada bir tane daha koordinat olabilir. Şu an sadece Z koordinatına ihtiyacım var. Z koordinatına ihtiyacım var. O nerede olabilir? Vallahi kafayı yiyeceğim. Tamam, buralarda bir yerde olabilir. Buralarda bir yerde olabilir. Abi neredesin? Suya takıldım. Buralarda bir yerde. Buralarda bir yerde %100. Z koordinatı, sadece Z koordinatına ihtiyacım var. Hadi. Abi burada bir yerde olmalısın be. Vallahi kafayı yiyeceğim. Yemin ederim kafayı yiyeceğim. Bulamıyorum. Koordinat. Burada başka bir şey var mı? Burada başka bir şey var mı? Burada başka bir şey yok. Tamam. Tamam, gidiyoruz buradan. Bunlar aklımızda bulunsun. Wilson ölü. Alex kaçırıldı. Steve yok. Allen de yok. Brian o da yok. Tamam. Tamam. Brian. İnşallah gittiğimiz yerde Brian'ı görebiliriz bu arada. Çünkü Brian'ın ne alaka olduğunu bilmiyorum ama Brian var. Herobrine yani bu. Bilmeyenler için. Arkadaşlar, dostlarım, şu an bir 10-15 dakikadır aralıksız koşuyorum.
En sonunda böyle telefona baktım, birileriyle falan konuştum, oraları kırparım büyük ihtimal. Gerçekten diyorum aşırı uzağa koordinat vermiş. Bayağı uzaktayım, bayağı uzaktayım şu an. Anlamıyorum, anlamıyorum bu kadar uzağa koordinat verdi. Ama inşallah gittiğim koordinatta çok önemli bir şey vardır. Çünkü Herobrine'in mezarı da var. Herobrine'in mezarında kimse olmadığına göre Herobrine bu dünyada bir yerde. Ama nerede? Bunu ben de bilmiyorum. İnşallah gittiğimiz yerde Brian'ı görebiliriz. Görürsek de kurgu demeyin. Ben gerçekten teorilerle konuşuyorum. Benim birinci teorim şu yönde. Dev Alex Allen tarafından kaçırıldı. Bizim şu an onu kurtarıp Allen'i öldürmemiz gerekiyor. Brian ne alaka ama? Acaba diyorum Allen Brian'ı da mı kaçırmış? Brian'ı da kaçırmış olabilir. Çünkü mezarı yok. Mezarı olmayanlar kaçırılmış demek. Bunu aklınıza bulunsun. Mezarı olmayanlar, mezarın altında bir şey olmayanlar, yani kırık olmayanlar, mezarın altı kırık olmayanlar kaçırılmamış demektir. Ama Brian'ın mezarı kırık, Alex'in mezarı kırık, Allen'in mezarı da kırık. Wilson'ın ve Steve'in değil. Bir daha koordinatı yapıştırdım. Bayağı az kalmış. Hatta aşırı az kalmış. Bu taraftan gideceğiz. Bayağıdır yürüyorum. Gerçekten yoruldum yani yürümekten. İnşallah yürüdüğümüze değer yani. Ben sadece yürümemize değmesini istiyorum. Lütfen, lütfen. 1752, 1752, 1752. Herobrine'in totemi ne alaka? Bir şey var. Ne alaka lan? Chat'e bakın. Bir şey yazdı. Doktor Allen'i öldür. Lan ne yazayım? Sadece Allen'i öldür ve Alex'i kurtar. Bir şey yazamam. Herobrine karşımızda. Gerçekten diyorum burada burada. Burada. Vuramıyorum. Vuramıyorum. Allen'i öldür ve Alex'i kurtar diyor. Yapacağım. Alex'i kurtaracağım. Allen'i de öldüreceğim.